Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yepyeni görüntüler geldi çiftten gelen yeni kareleri yeni görüntüleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri çık tutun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.